Hiç tanıdık geliyor mu bu isim sana? Senin gittiğin kursta güvenlik görevlisiymiş.
Güvenlik görevlisi.
Bu senin yazdığın esrarengiz hikaye var ya, Can Boğaz'dan gider. Onun konusu neydi?
İşte kocasını zehirleyip sonra kalp krizi diye yutturan bir kadını anlatıyor.
Dün bizim ders iptal oldu. Emel Hanım gelmedi.
Çünkü kocası kalp krizinden öldü.
Ve bir tas domates çorbası içtikten sonra.
Domates çorbası.
Domates çorbası.
İnanmıyorum. Resmen hikayemi çalmışlar. Ben hocam stajdayken bir olay anlatmıştı. Oradan esinlendim. Trikloroasetik asit diye bir şey var. Domatesle aktif hale gelen bir zehir bu. Kimse bilmez ki. Resmen arak ya. Ay, intihal bu. Eser hırsızlığı.
Ayrıca da cinayet. Onun bir kopyası var mı sende?
Var.
Evet, bu kağıtları ne yapayım ben?
Atamazsın onları, kolye koy.
Ama hepsi buruşuk bunların.
Zaten buruşuk olması lazım.
Heh, planlar değişti. Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Ben de gitmiyorum. İçeri geçin, içeri, içeri. Benden haber bekleyin. Ayrıca ben deli değilim. Tamam? Deli değilim.
Hayrola Hülya bacı, iyi misin sen?
İyiyim, iyiyim Ahmet. Yani gerçekten İzzet abi zımba gibiyim.
Ne kullanıyor?
Şeyda Sönmez, benim yeni şeyim.
Dadısı.
İzzet abi, Ahmet.
Memnun oldum. Polissiniz herhalde.
Ben komiser ama...
Tamam uzatma, uzatma. Polisiz. Nedir acil olan?
Acil olan şu İzzet abi. Öncelikle belirtmek istiyorum ki ben deli değilim abi.
Değilsin, değilsin. Deli meli değil.
Aa, doğru söylüyor amirim. Kesinlikle deli değilmiş.
Turşucunun şahidi bozacı.
Yok yok, doğru söylüyor. Bakın ben sağlık görevlisiyim. Bir ara psikiyatride de çalıştım. Hülya'nın akıl sağlığı gayet yerinde. Biliyorum şaşırıyorsunuz, mucize gibi bir şey ama.
Burası Emel Aksu'nun evi. Kendisi yaratıcı yazarlık öğretmeni. Şeyda Hanım'ın ve Hülya'nın öğretmeni aynı zamanda. Kendisi dün gece zengin kocasını öldürdü.
Aynen öyle ve bu cinayetin fikir anası da Hülya'dır.
Aa, ne münasebet canım. Tam bir açıdan evet. Evet. Yani.
Olay aynen şöyle oldu.
Hülya bir ay önce bir hikaye yazdı.
Evet, yani kocasını çok az bilinen bir zehirle zehirleyen bir kadının hikayesi. Kusursuz bir cinayet.
Emel Hanım'la sevgilisinin arayıp da bulamayacağı cinsten. Ama küçük bir pürüz vardı. Kocasının nasıl öldüğü okulda duyulursa Hülya şüphelenebilirdi.
Kesinlikle ve bu cinayeti rahat işlemek için Hülya'ya ekarte etmeleri gerekiyor.
Yani Türkçesi önce beni delirtmeleri gerekiyor.
Böylece ona kimse inanmayacak.
Aynen öyle.
Böylece Hülya sanrılar görmeye başladı. Ölüler, hayaletler, kaybolan eşyalar.
Çantamdan anahtarlarımı çalıp yedeğini yaptırmış olmalılar.
Öyle ya. Sınıfta her şeyimiz masaların üstündeydi.
Böylece evime girip her şeyin yerini değiştirdiler.
Bu ne kadar sürer?
Ben nereden bileyim?
İyi de çalışma koşullarını konuştuk. Saat 5 oldu. Ben 5.30'da giderim Galip Keşiş Bey.
Merak etmeyin hanımefendi. Sizi vaktinde yetiştirebiliriz. Galip geçim dedi, ben mi öyle anladım?
Bu konuda konuşmak istemiyorum İzzet abi.
Memnun musun?
Ah harika. Bayılıyorum. Bir numara. İmdat İzzet abi, imdat.
Evet hanım.
Benim, buyurun.
Kusura bakmayın, uygunsuz bir zamanda geldik. Cinayet masasından Başkomiser İzzet Merdan, Komiser Ahmet Tekin, Galip Derviş, Şeyda ve Hülya Hanımları da tanıyorsunuz zaten.
Tabii. Hayırdır, buyurun.
Kocanızın ölümüyle ilgili bir takım soru işaretleri belirdi.
Ne gibi? Hülya'cığım?
Hülya'cığım çok güzel ya. Vallahi. Kocanı zehirledin, fikri de benden çaldın.
Soru işaretleri dediğiniz bu muydu? Bakın Sayın Başkomiserim.
Ay daha ne olsun hocam?
Bakın bu kız ağır bir bunalımdan geçiyor şu aralar. Halüsinasyonlar, korku nöbetleri. Kime isterseniz sorun.
Emel, bir sorun mu var?
Bu o adam işte.
Kocamın ölümüyle ilgili bir şeyler soruyorlar.
Acelesi var mı? Yani cenazeden sonra gelin, biz buradayız.
Tabii ama kanıtlar burada olmayabilirler.
Hikayemi okumuştun ve aynen uyguladın. Bu intihal, tamam mı? Bu resmen ve ayrıca cinayet.
Emin misin?
Eminim.
Kanıtlayabilir misin?
Kanıtlayabilirim, evet. Buyurun. Hı, İkinci kopyası da bendeydi.
Ver bakayım şunu. Can boğazdan gider.
Güzel isim.
İsmi var, kendi yok. Tek satır vermedi ki.
O zaman dinleyin. Yardım edin. Yardım edin. Biri bana yardım etsin. Yardım lütfen. Şimdi yardım edin. Ne olur yardım edin. Yardım edin. Kimse yok mu? Ya...
Başka sorusu olan?
Yok. İyi günler o halde, güle güle. Ya kıza da yardımcı olun biraz.
Aa bir dakika, bir dakika. Hoca dedik bağrımıza bastık. Sen ne biçim konuşuyorsun hocam? Aa! Ha. Aa! Şimdi siz bu cadıyı serbest mi bırakacaksınız? Ah ah ben polis olacaktım ki saçını başını yolardım onun.
Bunlar o zaman ilk taslağı benim evimden çalmış olmalılar.
Doğru.
Hata bende, önce okumam gerekirdi.
E bu da doğru.
Hikayeni başka okuyan oldu mu Hülya?
Hayır İzzet abi olmadı çünkü yani kimseye okutmamamızı tembihlemişti.
Ya işte zamanında bana okutsaydın.
Zehir otopside çıkmaz mı başkomiserim?
Çıkmasına çıkar da elimizde delil olmadan savcılık izni ya da arama emri alamayız.
Alırız. Dur. Alırız. Ben senin taslağının nerede olduğunu biliyorum.
Ay Şeyda yapma ne olur, oynama şimdi benle ya.
Ay buldum dediysen buldum şekerim ha. Yalnız bunu söylemek için 3 şartım var. Birincisi bu... Ay ismi lazım değil. Ben bu adamla 2 hafta daha kalamam. Deliririm, kafayı yerim. Onu hemen alacaksın benim yanımdan.
Diğer iki şartın nedir?
Onları... Hülya Uçar ve Derviş Galip. Siz muhteşem bir ikilisiniz. Ay ne olur benim peşimi bırakın artık.
Anlaştık. Hikaye nerede? Yani taslak.
Anlatıyorum. Şimdi Emel Hanım bizim ilk taslakları hep kendi el yazımızla yazmamızı isterdi. Neymiş bu kalbimizden akanlar elimize bir şey bir şey.
Ay tamam ama attık onları, çöpe attık biz.
Ay. Atmadık işte. Ya sen onları buruşturup buruşturup kolilerin içine tıktın ya.
Evet.
Evet. Ha?
Polisten çekinecek bir şey yok sevgilim dedi kadın. Çorbadaki trikloroasetik asidi asla tespit edemezler.
Ha hayt! İşte karşınızda dişi Sherlock Holmes. Sorusu olan. Şop bir şop bir şop bir diyor. O, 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 o.
Sen nasıl uyudun ya?
Ah, bu kadın beni çok geriyor amirim.
Sanırım yas tutan dul bayanı bir kere daha taciz etmek durumunda kalacağız.
Size bol şans.